Selam, tek sorularla devam ediyoruz arkadaşlarım. Hafta sonu enerjileriniz nasıl? Hafta sonu neler yaşanabilir? Hafta sonu etkisi nasıl görünüyor sizler için? Şimdi bu hafta sonu aslında gayet güzel, keyifli bir açılış yapıyorsunuz. Bu hafta sonu mutlu olabilir. Yani sevdiklerinizle beraber bir yerlere gidebilirsiniz veya onlarla daha fazla zaman geçirmek için uğraşabilirsiniz. Yani bir şekilde vakit ayıramadığınız sevdiklerinize ya da bir türlü görüşemediğiniz arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Eğlenceli bir hani hafta sonu sizin için olacak. Birazcık da böyle rahat, sakin, dinlenebildiğiniz de bir hafta sonu. İlişkiler konusunda özellikle partneriniz veya eşinizden, yani sevgiliniz olur, flörtünüz olur, karşı taraftan güzel adımlar göreceksiniz. Romantik yaklaşımlar, ilgili hareketler, daha fazla böyle hani duygusallaştığınız bir evre yaşayabilirsiniz. Bir de bu hafta sonu gerçekten sezgilerinize ne olur dikkat edin. Rüyalarınıza, içinize doğan hislere bir bakın derim. Bunun dışında böyle annenizle özellikle etkileşimleriniz bu hafta sonu önemli olacak. Annenizden duyduğunuz sözler, onun size verdiği tavsiyelere bir kulak verin derim. Ve bununla beraber bu hafta sonu biraz nazara da dikkat edin. Şimdi her şey bu kadar iyi güzelken bu biraz evet iyi olmadı. Demek ki nazar biraz sizin o güzel güneş gibi enerjinize gölge düşürebilir. Çevrenizde sizin mutluluğunuzu, sevdiklerinizle iyi olmanızı hazmedemeyen, ilişki noktasındaki duygusal mutluluğunuzu istemeyenler olabilir. Bolca kendinize dualar okuyun, sirkeyi çok kullanın arkadaşlarım kötü enerjilere karşı. Zaten şifalanacaksın. Bolca dua edin. Bakın burada da söylenmiş. Niyetini, enerjini yüksek ve temiz tutmaya çalış. Ve bu hafta sonu birçoğunuz için ikili ilişkilerinizde daha iyimser, daha sakin olduğunuz, huzursuzlukların ortadan kalktığı bir hafta sonu olacak. Yani özellikle aileniz olsun, partnerinizle olsun aranızdaki husumetler, ufak tefek bazı yaşadığınız iletişim problemlerinin azaldığını, birazcık daha oturup birbirinizi dinlediğiniz bir döngüye girdiğinizi görebilirsiniz. Bunları daha çok söyleyebiliriz sizler için.